Allah kendisine hükümdarlık verdi diye şımarıp böbürlenerek Rabbi hakkında İbrahim ile tartışanı görmedin mi? Hani İbrahim benim Rabbim diriltir, öldürür demiş, o da ben de diriltir, öldürürüm demişti. Bunun üzerine İbrahim, şüphesiz Allah güneşi doğudan getirir, sen de onu batıdan getir deyince kafir şaşırıp kaldı. Zaten Allah zalimler topluluğunu hidayete erdirmez. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de bazı misal ve kıssalarla bizlerin bir takım gerçekleri daha iyi kavrayabilmemizi kolaylaştırır. Bu anlamda peygamberlerin tevhid ve tebliğ mücadelesinden de örnekler verir. Bunlardan biri de Hak Peygamber Hazreti İbrahim'in insanları Hakk'a davet esnasında karşılaştığı bir durumdur. Bize düşen Rabbimizin anlattığı bu gerçeklerden yola çıkarak verilmek istenen mesajları iyi kavramaktır. Rabbimiz biz insanları değişik şekillerde imtihan etmektedir. Dünyaya gelen insanlar yokluk ve yoksullukla imtihan edildikleri gibi varlık ve iktidar verilerek de imtihan edilirler. Yüce Allah'ın elçileri ile yaptığı çağrıya karşı direnenler daha çok servet ve kudret sahipleri arasından çıkmıştır. Bunlar ellerindeki imkanları asıl sahibine ve kaynağını vereni unutmuşlardır. Sahip oldukları geçici dünyevi güç, servet ve kudretle böbürlenerek şımarmışlardır. Bu gibiler ellerindeki güç sayesinde her şeyi yapabileceklerini, her derde çare bulabileceklerini, Allah'a ihtiyaçları bulunmadığını zannederler. Bazıları daha da ileri giderek Allah'ın yaptığı şeyleri kendilerinin yaptıklarını yapabileceklerini iddia ederler, ilahlık iddiasına kalkışır, güçte kendilerine eşit olmayanları kul ve köle yerine koyup onları sömürürler.
Hz. İbrahim zamanında iktidarda olan hükümdar ki bazı kaynaklar bunun Babil şehrini kuran ve kulesini yapan Nemrut olduğunu kaydetmiştir. Allah'ın elçisinin davetini kabul etmediği gibi onunla Rabbi hakkında da tartışmaya girişmiş, onun sıfatlarının ve gücünün kendisinde bulunduğunu iddia etmiştir. Yüce Allah Nemrut'a servet ve iktidar vermeseydi Allah'ın yaptıklarını yapabildiğini iddiasında bulunamayacaktı. Bu nimet ve imkanlar Nemrut gibilerinde inkara ve zulme, Davut ve Süleyman aleyhisselam gibilerinde şükran ve Allah'ın kullarına hizmet etmeye vesile olmaktadır. Şüphe yok ki Nemrut, insanları öldürme ve diriltme gücüne sahip bulunmadığını bilmektedir. Buna rağmen sözü hakiki manasından saptırıp, Hak elçisinin davetine karşı çıkışının gerçek sebebi saltanat tutkusudur. O, bu dini kabul etmesi halinde zulme ve sömürüye devam etme imkanını kaybedeceğini bilmektedir. Nemrut, idam mahkumunu affetmeyi, insanı diriltmek, suçsuz bir insanı idam ettirmeyi de diriyi öldürmek saymıştır. Yüce Allah'ın öldürme ve yeni canlıları hayata getirme fiilinin açık şekilde gözle müşahedesi mümkün olmadığı için Nemrut bunları yaptığını iddia etmek suretiyle Hazreti İbrahim'e karşı çıkmış, bunları Allah'ın değil kendisinin yaptığını ileri sürmüştür. Aslında Rabbin hayat vermesi ve öldürmesinin manası başkadır ve bu manada Nemrut da başkaları da ne diriltmeye ne de öldürmeye kadirdirler. Hatta ecelleri geldiğinde kendilerini ölümden kurtarmaya da güçleri yetmez. Ancak tartışmada sonuç almanın güçlüğünü gören Hazreti İbrahim, herkesin gözleriyle gördüğü bir vakıadan hareket ederek ikinci bir delil getirmiştir. Güneşin doğudan doğması ve batıda kaybolması açık bir gerçektir.
Nemrut'tan önce de bu böyle olduğundan onun bunu ben yapıyorum demesi de mümkün değildir. Nemrut'un iddiasında haklı ise yapabileceği şey güneşin doğuş ve batış yerlerini değiştirmektir. Hazreti İbrahim de bunu teklif etmiş, Nemrut söyleyecek söz bulamamış ve iddiasının asılsız olduğu açıkça ortaya çıkmıştır. Rabbimiz Allah'tır, hayat veren ve alan, güneşi, dünyayı, gezegenleri yörüngelerinde döndüren ancak O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Kavmi, onun için bir bina yapın, içinde ateş yakın ve onu ateşe atın dedi. Böylece ona bir tuzak kurmak istediler. Biz de onları en alçak kimseler kıldık. Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu'nun Halil, dost diye nitelediği Ulul Azam, yani büyük peygamberler mertebesinde olan Hazreti İbrahim aleyhisselam sağlam imanından, eşsiz mücadelesinden, ateşe atılmasından ve insanlık için örnek şahsiyetinden bahsetmek istiyorum. Yüce kitabımız Kur'an'da ismi en çok zikredilen Hz. Musa aleyhisselam'dan sonra Hz. İbrahim aleyhisselam gelir. 25 surede 70 küsür defa Hz. İbrahim'in bizzat adı anılarak kendisinden bahsedilmiştir. Bu sebeple Hz. İbrahim'in hayatında bizim için önemli örnekler zikredilmiş ve bunlardan ibret almamız istenmiştir. Hz. İbrahim aleyhisselam putlara tapan Keldani kavmine Babil'e peygamber olarak gönderilmiştir. Uzun süren davetinde başta üvey babası Azer olmak üzere toplumun birçoğu kendisine inanmamıştır. Hz. İbrahim babasının bu durumuna kızmamış, ona darılmamıştır. İslam'a inanmayan biri olsa bile bir babaya nasıl davranılması gerektiğini en güzel şekilde konuşma üslubuyla bizlere göstermiştir. Hatta onun için Allah'tan rahmet dileyerek babasına karşı şöyle demiştir: Esen kal, Senin için Rabbimden af dileyeceğim. Şüphesiz O beni nimetiyle kuşatmıştır. Bir gün Hazreti İbrahim kavminin tapmakta oldukları puthaneye gizlice girerek bütün putları paramparça etmiş, içlerinden sadece en büyüğünü sağlam bırakmıştı. Bu yaptığı öyle tehlikeli bir durumdu ki putlara tapan bütün bir toplumu karşısına almak anlamına geliyordu. Nitekim putları bu hale getiren İbrahim olabileceğini düşünmüşler, İbrahim aleyhisselamı çağırıp yargılamışlardır. Korkusuzca sorulara cevap veren Hazreti İbrahim, belki bunu şu büyükleri yapmıştır, konuşabiliyorlarsa onlara sorun bakalım demiştir. Halk putların cansız ve konuşamaz olduklarını bildiklerinden Hazreti İbrahim'e fikri bakımından diyecek bir şey bulamamışlardır. Hazreti İbrahim'in davasındaki samimiyetini ve korkusuzluğunu ve üstün cesaretini gören kavmi bilgi ile onu susturamayacaklarını anlayınca ölümle hem de ateşi atarak yakmakla hak dini yok edeceklerini sanmışlar ve nitekim öylece yapmışlardır. Büyük bir ateş hazırlanmış, ateşin alevi en şiddetli ve hararetli duruma geldiğinde Hz. İbrahim aleyhisselamı mancılıkla fırlatıp ateşin ortasına atmışlardır. Ancak ateşin ve her şeyin sahibi olan Allah Celle Celaluhu ateşe şöyle emir verdi. Ey ateş! İbrahim'e karşı serin ve selamet, zararsız ol. Hazreti İbrahim aleyhisselam ateşe atılmak üzereyken Allah'a tevekkül ederek Hasbiyallah ve nimel vekil, yani bana Allah'ım yetişir, o ne iyi vekildir, yardımcıdır diye dua etti. Mancınıkla havaya atıldığı sırada Cebrail, "Ey İbrahim, bir hacetin var mı?" diye sordu. Hazreti İbrahim, Allah'tan başka hiçbir kimseden yardım beklemediğimi ve Her şeyini Rabbinin bildiğini söyleyerek tevekkülün en yüksek derecesindeydi. O anda Rabbine şöyle yalvardı. Ey Allah'ım! Sen göklerde teksin, yerde de teksin. Ben de yerde bir tekim. Yerde benden başka sana ibadet edecek kimse yoktur. Şüphesiz ki Hz. İbrahim'in hayatından alacağımız çok büyük örnekler ve dersler vardır. Ateşe atılarak yakılmak gibi bir işkenceye maruz kalan Hz. İbrahim hiçbir korku duymamış, Allah'a teslim olmuş, nihayet böyle bir iman onu ateşten kurtarmış ve kurtuluşa ermiştir.